Merhabalar dostlar. Arkadaşlar önümüzdeki hafta beş Eylül'e kadar tedbir kararı bitmesi gereken hisseler var arkadaşlar. Tabii ekstradan bir tedbir gelir mi bunun üzerine, ona bakmak lazım ama şimdi baktığımız zaman hangi hisseler arkadaşlar? Durdo. Durdo dört Ağustos'ta başlamış, üç Eylül'de bitecek gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında Yayla dört Eylül'de bitecek. Işıklar Plastik dört Eylül, Manas beş Eylül, Avtur beş Eylül, Papil beş Eylül, Derhal beş Eylül, Vişne Madencilik beş Eylül, Hedef G S beş Eylül, Mepet beş Eylül arkadaşlar ve arkasından da daha da yok. Toplam on tane hisse. Şimdi bu on tane hisseden Yayla, Manas, Avtur ve Mepet arkadaşlar emir paket tedbiri. Yani şu anda bu mevcut on hisseden en yüksek tedbir kararına sahip hisseler. Bakalım arkadaşlar önümüzdeki hafta bu hisselerden sürpriz gelebilir mi? Çünkü bakın genelde e, tedbir kararlarının kalkmasını yakın dönemde arkadaşlar sert hareketler görebiliyoruz. Tabi bu yukarı veya aşağı yönelilebiliyor ama arkadaşlar ama sert hareketler görebiliyoruz. Bakalım önümüzdeki hafta bu hisselerden fırsat verme ihtimali olan var mı? Hep beraber göreceğiz. Ee, kanalım aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri pakete üye olursanız memnun olurum arkadaşlar. Özel videolar ve fırsat olabilecek hisseleri izleyebilirsiniz. Aynı zamanda TikTok'ta da profil sayfasından abone kısmını tıklayarak da arkadaşlar oradan da e, özel videolarımı izleme şansına sahip olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.